Günaydın çocuklar. Bugün nasılsınız? Eminim çok iyisinizdir. Ee, çalışmalarımızı aksatmadan devam ediyoruz. Dün ben size bir görev vermiştim. Umarım yapmaya başlamışsınızdır. Neydi? Evet, meclisimizin açılışının bu sene yüzüncü yılını kutlayacağız. Ama evlerde kutlayacağız ne yazık ki. Keşke şöyle coşkulu bir şekilde meydanlarda kutlamış olsaydık. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının yirmi, yüzüncü yılı yirmi üç Nisan'ı bugünü de Mustafa Kemal Atatürk siz çocuklara, tabii ki biz de çocukken onu bayram olarak kutladık. Siz çocuklara bayram olarak armağan etti. Meclisimizin yüzüncü yılı buna uygun bir şekilde çok güzel şiir yazmanızı istiyoruz. Tekrar ediyorum. Ve kenarını şiirinize uygun bir şekilde o şiirinizin kenar, kenar süsleri yapın. Süsleyin şiirinizi. Ee, sanki sınıf panomuza asacakmışız gibi düşünün. Size güveniyorum. Resminizin iyi olduğunu da biliyorum. Çok güzel yazı yazacağınızı da düşünüyorum. Şimdi dün Selim ve Pelin'i okumuştum size. Selim ve Pelin'de birinci etkinliği yaptık. Bugün yine hatırlatmak için bir kez okuyacağım. Arkasından diğer etkinlikleri yapmaya devam edeceğiz. Dikkatli dinleyin çünkü bize sorular soruluyor. Selim ve Pelin. Selim, Pelin, yemek hazır. Tam da hikayenin en heyecanlı yerinde. Bence tam zamanı, çok acıkmıştım. Yemeğini yer misin Pelin? Canım istemiyor. Çikolata yediğin için. Hiç de değil, karnım tok, acıkmadım. Hani karnın toktu? Bu yemek değil ki. Tatlı, atıştırmalık, kıtır kıtır. Hmm. Uf, çok acıyor. Ah, dişim. Pelin neden yemiyorsun? Akşam da bir şey yemedin. Acıkmamıştır ki. Yatmadan önce atıştırmalık yedi. Atıştırmalık mı? Sen kahvaltını yapar mısın Selim? Kaçırdım Pelin. Olamaz. Dişim. Ah, geçmedi. Ah dişim, ah. Canım çok acıyor. Ne yapacağım ben? Pelin, Pelin, ne oldu? İçeri girebilir miyim? Neden dişinin ağrıdığını daha önce söylemedin? Kendi kendine geçer sandım. O kadar çikolata, bisküvi yemenin sonu diş ağrısına hiç şaşırmadım.
Uf Selim, şimdi sırası değil. Annemle babamı uyandırmalıyız. Dişçiye gitmezsek olmaz mı? Belki sabaha kadar geçer. Olmaz Pelin, geçmez. Tam tersi daha fazla ağrır. Bu geç saatte bize yardım ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Tabii ki görevim ama daha önce gelseydiniz bu kadar ağrı çekmene gerek kalmazdı Pelin. Bu dişi çekmemiz gerekiyor Pelin. Çekmek mi? Baba! Sakin ol Pelinciğim. Dişin çekilmesi çok kolay. Hiçbir şey hissetmeyeceksin. İğne yapacak mısınız? Oh geçti. Korkacak bir şey var mıymış? Tebrik ederim Pelin. Çok cesurdun. Bu diş fırçası da cesaretin hediyesi. Vay çok büyükmüş. Çürümüş. Ben de dolgu yaptıracağım. Korkma, hiç acımıyor. Evet, metni bir kez daha okuduk, hatırlattık. Şimdi e, birinci etkinlikten sonraki diğer etkinliklere bakıyoruz. İkinci etkinlik. Metnin konusu olan ifadeyi işaretleyeceğiz. Selim ile Pelin'in anlaşamaması, Selim ile Pelin'in çok iyi kardeş olmaları, Pelin'in sağlıklı beslenmediği için dişinin çürümesi. Hangisi? Evet, Pelin'in sağlıklı beslenmediği için dişinin çürümesi. Yani bu. Metindeki olayları oluş sırasına göre anlatınız. Aşağıdaki resimleri bu sıralamaya uygun biçimde numaralandırınız. Evet. Akşam ee, Selim kardeşinin odasına geliyor, diş ağrısından kardeşi al, e, yakınırken ah of uf derken onun sesini duyuyor ve e, kardeşinin odasına geliyor. Burada televizyon izlerken atıştırmalık yiyorlar ve burada da dişçide Pelin. Şimdi burada birinci olay ne? E, yatmadan önce televizyon izlerlerken Pelin ne yemişti? Atıştırmalık yemişti. Çikolata falan yemişti. Birinci olay bu. Yattıktan sonra dişleri, ne, diş ağrısıyla uyanıyor e, Pelin. <clears throat> Ve kardeşi odasına geliyor. İkincisi de bu. Ve en son diş ağrısı e, nedeniyle e, gece e, diş doktoruna gidiyorlar. Bu da üçüncüsü. Olayların oluş, buradaki görsellerdeki olayların oluş sırası bu. Yazmanızı bekliyorum.
Evet. Umarım yazmışsınızdır. Evet, bir diğer etkinliğe geçeceğiz. İki tane başlık buraya. Ne olabilir? Ne yazabilirsiniz? Evet, diş sağlığı diye yazabiliriz. Başka ne yazabiliriz? Peri'nin diş ağrısı değil mi? Onu da yazabilirim. Tabii ki ben bunları yazıyorum. Siz farklı e, başlıklarda kullanabilirsiniz. Siz de yaşadınız mı böyle e, diş ağrıları? E, hiçbir ağrıyı yaşamayın, hiçbir sağlık problemi yaşamayın. Bugünlerde zaten okulda olamamamızın nedenlerinden en önemli nedeni ülke olarak dışarıya çıkamamamızın, yani yaşamımızı etkileyen neden sağlığımızla ilgili bir durum var biliyorsunuz çocuklar. Koronavirüsüyle şu anda savaş halindeyiz. Yani onu, o virüsü alt etmeye çalışıyoruz. Bu nedenle uyarılara uyalım. Ailemizi, ülkemizi zor durumda bırakmayalım. Bunlara dikkat edelim, temizliğimize dikkat edelim, neler yapmamız gerektiğini her gün zaten açıklıyorlar. Ee, dikkatli olacağınızı umuyorum. Bu konuda ailenize de yardımcı olacağınızı düşünüyorum. Ee, bugünkü çalışmamız bu kadar. Yarınki çalışmada devam edeceğiz etkinliklere, soruları yanıtlamaya devam edeceğiz. Yarına kadar hazırlığınızı tamamlayın. Metni tekrar okuyun, iyi olur.